Üçünü de keseriz gelirlerse. Kadimi de aldı takım. Vallahi yarı can atıyor. Oy. Vallahi şey yakmayı öldür diyeceğim de adam Zhonya bastı. Başka bir şey demiyorum size ya. Hepinize selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Draven aldım. Draven oynayacağım. Yanımda Lux var. Solo queue girdim. Matchup olarak harikayız. Bundan dolayı neşem yerine geldi valla. Karşımızda Jinx ve Lulu matchup'ı var. Bakalım. Valla tek problem ne biliyor musunuz? Yanımdaki arkadaşın skill tutturması. Draven yanındaki adamlara birazcık bağımlı. Tamam, early game'in en güçlü A D carry'si diyebiliriz kendisine. Ama mesela yanımızdaki support'un bak aynen bu şekilde. Bir tane çok güzelsin. Aynen bu şekilde skill tutturması gerekiyor. Bundan dolayı arkadaşlar eğer ki Draven, e, ya da işte fark etmez. Draven'ın yanındaki support örneğini vereyim. Draven'ın yanında support oynuyorsanız böyle agresif bir şeyler falan alırsanız kitle kontrolü olan. Ya zaten buff'a pek ihtiyacı yok kendisinin çünkü zınk diye indiriyor vallahi, hasarı gerçekten çok yüksek. Biz de hemen iki tane balta attık, <laughs> çocuğu hemen öldü yemin ederim. Gel bakayım Buffy. Vallahi kalkanı atmasaydın morgdaydın kardeşim, şu an lobiye doğru dönüyordun. Güzel. Ben de hemen iki level oldum. Ya koridorumuz sıkıntı değil. Koridorumuz dediğim gibi win, hani bunu öngörmek zor bir şey değil. Böyle poklayacak. Aslına bakarsanız bizim dikkat etmemiz gereken bir husus da e, Vi. Vi'nin görüşünü almadan bu adamlarla savaşmak birazcık zor olacak. Çünkü en son kendini burada gösterdi. Ondan sonra büyük ihtimalle red'i alacak zaten. Jungle'ı dönmesinde bir problem yok şampiyonun. Bundan dolayı ona bir dikkat etmekte yarar var. Top lane'imiz öldü. Problem değil. Biz early game kazanırsak dört tane çocuk, e, bir tane top'ı taşır diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah taşırız. Bu arada video hoşunuza giderse sizlerden ufak bir ricam. Bir like atarsanız, abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Gelmeye çalıştı Luffy kardeşim. Ama gelemedi. Şu ufak bir trade'e girebiliriz aslında. Ama vuruyorlar bana da ya farkındaysanız. Bu sefer adamlar bana diyor. <laughs> Gelmeye çalıştı ama gelemedi. Şimdi ufak bir base mi atsak tamam. Geliyorum Vi'ya doğru ama. Ya Roya Merro ya valla ya o da ölecek ya biz de öleceğiz. Tabii bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Sen ne arıyorsun kardeşim? Allah'ım. Oha lan ölmedim. Ben kolu bıraktım. Bu adam ne yapıyor bu arada? Harbi ne yapıyor ben anlamadım ya. Ben Jinx geldi zannettim. Jinx beni kesti diye düşündüm. Ama bir baktım ki top lane geliyor. Valla adam herhalde benim videoyu falan izlemiş herhalde, dünkü videomu. Bir baktım adam savaşa katılın dediğimi duyunca <laughs> top'ı salıp savaşa katılmak istiyor ya. Ben gerçekten bilmiyorum.
Benim Türkçe bazen yetmiyor, adam geldi valla. Korkuttu beni. En azından top lane'imiz öne geçti diye düşünüyorum bu hareketten sonra. Hata yaptı. Çünkü ben böyle bir gank beklemiyordum. Kimse beklemiyordu bence. Şu koridoru yavaş yavaş ittirelim çünkü berbat bir yerdeyiz şu an. Farmda aslına bakarsanız ben asist aldığımdan dolayı pek bir fark yok. Sadece bir tane eldiven var arkadaşlar elinde. Kritik eldivenimiz var. Onu kullanırsak diyeceğim de. Flash attı ya. Baltayı birazcık beklettim. Çok güzel flash attı. Yok. Karşı mid de geldi ya. Problem yaşadık. Vallahi problem yaşadık. Bu sefer bizim jungle gelmedi. Ya bir yerlerde eksiklik falan oluyor. Nasıl mı kesemiyoruz? Canım. Yanında Lulu var ya. Adamın yanında Lulu var maalesef. Hani Lulu'ya fokus atmadığımız sürece zaten biliyorsunuz Lulu'nun early game'i bufflandı. Late game'i nerflendi. Yani E skill'i daha fazla kalkan veriyor artık. Hero'nun ultisi de var. Adamlar toplandı, bir de jungle'larıyla jungle ve mid'leri birlikte geldi. Bundan dolayı da öldük. Bakalım. Ejder Savaşı'nda ultileri yok. Jinx'in flash'ı falan da yok. İyi hissettiriyor. Bakalım, bakacağız artık. Bir şeyler yapmaya çalışacağız derken Ejder'i çaldı. Bu adam Ninja Baron şey Ejder mi yapıyormuş? Şimdi bozdum onu. Çok iyisiniz. Kata falan olunca E skill'inizi atmaktan çekinmeyin. Hani güzel bir slow atıyorsunuz ve bu E skill'i direkt katayı bozuyor. Bozmanızı sağlıyor. Aha. Dönecek o balta. Güzel. Rotasyonlu oynamakta yarar var ya. Zaten hani temelde yapmanız gereken olay bu. Mid'de çakılıp kalıyor bazı oyuncular. Yemin ederim karşı mid'den tokat koyuyor biz. <laughs> Biz böyle morga falan gidip geliyoruz. Daha sonrasında bizim mid hala gelmiyor. Kuleye falan vurmaya çalışıyor. Bundan dolayı ekstradan sıkıntıya düşüyoruz. Şu kuleden bir tane daha plate alırsak çok tatlı olacak. Aldık. Hatta kuleye düşürebilir miyiz? Hatta bunu keser miyiz? Neyse kesemeyeceğiz. Aldığı kalkana bak. Bir de adam bariyer basıyor. Ya adam Gerçekten güzel bufflanmış ya Lulu. Videosunu falan çekeriz. Ben Lulu oynamayacağım tabi de. Lulu atıyorum Jinx oynarız. Lulu atıyorum başka bir şey oynarız. Bu tarz bir video atmaya çalışırım eğer sizler de isterseniz. Ebediğimiz bitti. Manayı biraz dolduralım. Yakıtı fullleyelim. Daha sonra midde üstünlük korumak istiyorum. Yukarıdaki kuleyi falan açtık. Pek K D A'ya falan bakmayın. beş asistimiz var. Okey. Ama oyun içerisinde iş yapmamız daha önemli bence. En azından bunu oynamak e, bana sorarsanız daha mantıklı. Aha. Oo. <laughs> Bir anda yükseldim ya. Bravo. Skill'leri gerçekten önemli. Yani skill e, şart şampiyon. Yani düşünün Ezreal oynuyorsun. Yukarı saldım bu arada ya, alamet falan da açtılar şimdi. İyi ki gitmemişim. Mid'i almak bence yukarı almaktan, pardon yukarı vermekten daha önemli bir şey. Bundan dolayı da orayı vermek hiç umurumda bile değildi. Ama şimdi ikinciyi tutmak gerekiyor. Zed bize yardım etmeye geliyor. Dax da keşke gelse çünkü alamet var. Bu adamlar şu an iki e, görünüyor. üç de olabilirler. Oradan ulti desteği sağladı. Ama burayı vereceğiz. Takım da geldi. Buraya doğru fokus atmak gerekiyor. Çok iyisiniz. Tut o kasapı da ya. Kasap. Kasap valla böyle Y O T P miydi? Y'de global miydi? Her geldiğinde Y oynuyor kendisi. Şaşırtmaya devam ediyor rakip. Bizim çocukları kestiler midde. Ben bir base atsam tatlı olacak. Çünkü manamız problem. Hemen base'imizi atalım. Valla karşı A D C altı K. Farmda o kadar fark yok. Çünkü biliyorsunuz Draven kill alınca alttaki site'imiz var ya seksen yedi çarpı dört oluyor. Gold alıyorsunuz bu şekilde. Yani o yüzden olabildiğince Draven'da bir tane kill salmaya çalışın. Hani o first blood falan olursa çok tatlı olur. Tadından yenmez. Haberiniz olsun. Alev ejderi geliyor. Alev ejderi bizim için önemli. Ocean'ı falan da almışız. Çünkü ben yüzde sekiz bir ürünle giriyorum. Hani önceden ona yüzde on deniliyordu. Çünkü yüzde on size fazladan hasar vermesini sağlıyordu. Şimdi o dört dört. Her öldüğünüzde dört düşüyor arkadaşlar. Yani sekizden dörde düşüyor. Bir tane ölürseniz yani ikinci ölüşünüzde artık ürün boşa gidiyor. Çapulcu ürüne dönüşüyor. Haberiniz olsun. Bunu da size söylemek istedim. Alev ejderi direkt bizim. İsteyelim bunu. Çünkü fazlasıyla öndeyiz. Sadece doğru düzgün fight atarsak, hani eksik kalmazsak bunu rahat bir şekilde alacağız. Aynen bu şekilde. Devamında kontrollü bir şekilde savaşabiliriz aslında ama Konkonu da yesen alan ayrına. <laughs> Yemedi Z dedi.
Ben bir base atabilirim ama birinin şurası, şurasını ittirmesi gerekiyor. Bu adam yedi bin beş yüz oldu oğlum. Sabahtan beri sağa solu pushluyorum ama böyle ölümler falan sıkıntıya düşürüyor. üç tane kill almış. Burada da ölürse Jinx'in farmı kötü değil. Taşıyabilir valla. Ulti ile onu hedeflemek istedim şöyle. Yakında. Canı bir kaldı. İkincisi de tutsaydı onu keserdik de geldim. Şöyle bir tane daha. Güzelsin. Dönüp bunları da keseriz aslında. Bunu da, yok ya, bu kesilmez ki oğlum. Adamı sekiz buçuk K yaptılar ama farkındaysanız bir iki tane kill aldık. Bundan dolayı farmama baktığınızda şu an ben öne geçtim. Yani demek istediğim, anlatmak istediğim olay zaten buydu. Olayımız bu olacak. Hani Draven'dayken stack kasacaksın. İstersen stack'ini iki yüz ellide tut, işte kill alma. Daha sonrasında zaten bu şekilde kasabiliyorsunuz. Ben şuradan bir tane celladın çağrısı alacağım ilk önce. Daha sonrasında bir tane botu alalım. Karşımızdaki piklere falan baktığımda benim açıkçası diğer botlara pek ihtiyacım yok. Benim buradan bir tane mahvolmuşa ihtiyacım var. Çocukların canı nasıl? Kayle onu kesmeyi başardı. Nerede o? Güzel. Bumerang gibi zınk diye indirdim valla. Buradaki koridoru ittirip hemen mid'e doğru, e, yönelmeye çalışacağım. Çocuklar Jinx'i kesti. Jinx'i kesmek tatlı oldu çünkü yani Jinx'i kastırmamanız gerekiyor. Bundan dolayı hani ben size bunu söylüyorum zaten. Hani Jinx o kadar iyi değil. Çünkü lane biraz problemli Jinx'in. Çoğu şampiyon tokat koyuyor yere. Bundan dolayı yani pek sıkıntı yaşamıyoruz. Hatta ben böyle Jinx olunca dua ediyorum ki yani lane aşamasında kolay bir şekilde ezebildiğimiz için. Ha, tek problem yanında Lulu varsa, bizim takımda birazcık kötü oynuyorsa biraz sıkıntı yaşıyoruz hani erken oyunda oyunu bitiremezsek. Vay burada, Kayle burada, burası üç kişi. Ah be abi, <laughs> adam girmemi istemiyor herhalde. Tamam kanka girmeyeceğim ya, affet abi ya. Pardon ya. Hemen şuradan ejderi falan alalım. Kataya doğru bakıyorum.
Güzeliz. Gel bakayım. Sen gelme bir dakika, dur dur. Sana, sana seslenmedim ben. Herkes haddini bilecek. <laughs> Şimdi durun. Çekilelim. Zed de geliyor aslında. Zed niye gelmedi ilk Ejder Savaşı'nda? Ben onu anlamadım ama. Zed'cim yokuz. Yokuz bak. Duvarda kaldık. Bekle. Güzel ulti. Ne oluyor kardeşim bir dakika. Bir tane daha. Kasap vallahi bizi doğurdu <laughs> arkadaşlar, kaçın. İmdat. Vallahi midi falan pushlayayım. Kasabı da kestiler. Helal takım. Bravo. Hocam bir dakika sakin. Oo, on tane ulti yedim. Vallahi adamlar ulti koydu. Durduramadık. Kayle ulti falan kullandı mı? Kötü ulti kullandı herhalde. Onu da güzelsin. Onu kesmeyi başardı. Bir anda kasap kardeşimiz de doğramaya geliyor bu kok. Hadi oğlum. Helal sana. Vallahi bir tane muzu hak etti. İlerleyen zamanlarda <laughs> ben size maçları zaten sunacağım. Merak etmeyin. Bir anda at yarışı sunar gibi maçları sunmayı çalışacağım. Az kaldı. Böyle bugün ayın ikisi. iki Mart. Üçünde final maçı oynanılacak. Ee, güzel bir maç. Ben de geçeceğim size. Maçları sunacağım. Umarım zevkli maçlar olur. Ben de size hani hem pickleri anlatmaya çalışacağım hem oyunda yapılan olaylardan falan bahsetmeye çalışacağım. Bayağıdır da zaten bunu yapmıyorduk. Zevkli olur diye düşünüyorum. Altı falan pushlayalım. Altta vallahi ganimet var ya, baksanıza. Harbi altta ganimet var. Artık vallahi oyunu bitirme vakti de geldi bu arada. Ufak bir hasarımızı falan gösterelim size. Daha sonrasında oyunu bitiririz. Teemo zaten oyundan düştü. Bu dakikada pek bir iş yapacağını düşünmüyorum. Adamlar da zaten burada değil. Tamam. Hemen mid push'u falan alalım. Olabildiğince toplu oynamak gerekiyor bence şu dakikadan sonra. Hani lane ittirip daha doğrusu toplu oynayacaksınız. Ama lane ittirmek e, Lux'ın pek bir görevi değil. Bak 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 bak. Bu adamlar doğu girmiş. Bu adamlar beni kapatıp duruyor. Zhonya bastım takıma gelmek için ama gelemedik vallahi. Bu da bizim şeyimiz ya. Sıkıntımız yani bu. Kitle kontrol falan bize çok sıkıntıya sokuyor farkındaysanız. Katayı kesecek misiniz? Bana fokus atmaları pek bir şey değiştirmedi. Takım kesti. Bir de benim çıkmak istediğim build bu. Ne bunun adı? Ölümün dansı. Bir de mahvolmuş falan çıktığınızda çok güçlü oluyoruz. Yani ben anlatamıyorum size bu olayı. Aşırı bozuk oluyor bu iki itemle birlikte. Çıkmanızda yarar var. Yani en azından bir denerseniz sevinirim. Çünkü güçlü olduğunu o zaman daha iyi anlayacaksınız. Hani burada ben size bir şeylerden bahsetmeye çalışıyorum. Sizler de hani bunu görürseniz, yaşarsanız daha doğrusu, Ne kadar ciddi olduğumu anlayacaksınız. Şimdi bu çocuklar baronu aldı. Kadime doğru bir gidelim. dört tane çocuğu kesmişiz. Mid'de de Lulu falan geliyor. Ben bir hazır gelmişken red'e alayım. Daha sonrasında e, Kadime doğru gidelim. Vakit kaybetmeden zaten Kadimi şu an eritecek bir şampiyonları yok. Jinx de base'de. Hatta hani yok kardeşim ben emin olamadım derseniz şöyle bir ulti ile check edebilirsiniz orayı. Ben de aynı şekilde davrandım. Ne yapıyor bu kardeşlerimiz orada? Bunu almak isteyecekler. Yani son şansları. Kadimi alırsak zaten oyunu kazan-, e, kaybedecekler, kazanamayacaklar. Bak hala bana ulti atıyor çocuk. Kasap valla bana bileylenmiş. <laughs> Harbi. Tabiri caizse adam <laughs> bileylenmiş yemin ederim. Kesmeye falan çalışıyor beni. Paso. Öldüysem zaten bu çocuk sayesinde öldük. Hep kafama vurmaya falan çalıştı. Aytara V üçte biz bence bunların üçünü de keseriz gelirlerse. Kadimi de aldı takım. Vallahi yarı can atıyor. Oy. Vallahi şey yakmayı öldür diyeceğim de adam Zhonya bastı. Başka bir şey demiyorum size ya. Oyunumuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.